Hola gençler. Bugün sizlerle birlikte Allah elinize versin bu arada. Bugün klan savaşlarındayız, ekipleyiz. Hadi bakalım bir başlayalım savaşlara. Hadi bakalım. Evet, şimdi kimler kimler nereye giriyordu? İlk kim savaşıyor?
İbrahim ben.
Hadi Oğuzcan, seni izliyoruz o zaman. Dur, sesini de bir açayım hafiften. Konuş bir.
Bismillah. Demekteyim.
<laughs> Ay yaşa. Yaşa.
Şimdi saldırıyorum.
Bismillah. Tabii saldır.
Ol deyince olduran, gönülleri imanlı dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Şimdi
Sesini başla.
Ya Rab deyip başlıyorum Uğur. Dondur.
Bir tane de öfke at mesela oraya. Ejderler hızlı hızlı. Aynen öyle.
Oo, kolaymış amına koyayım.
Ne kolay lan. Sen kolay görmemiş.
<laughs> Her şeyi bir anda bastın değil mi? Barbar kralı falan. <laughs> Onu.
Daha doğar doğmaz.
<laughs>
Yani şimdi bak adam Barbara odaklandılar, benim balonu iş yaptı.
Atar atmaz bastı amına.
Yakala orayı.
Yaşa.
Oğlum,
Hadi ya al düştü.
Ya Oğuzcan sen bu işi bitirmişsin kardeşim kafada.
Ben taktik tüm general. General.
Sen şimdi biraz da Erşan'ı izle bir daha amına koyayım. Erşan sen de böyle Oğuzcan'ı izleyerek nerede hata yapılıyor onları anlarsın. Oğuzcan daha Barbar Kral'a yere değmeden öfkeye bastı. Gerçekten.
Uğur benim Barbara Kral hala da şeyden buna, eğitimden buna.
Direkt.
Olsun yapacak bir şey yok. Ama yapacak.
Ha bak benim barbarama bak nerede şu an.
Yaşa lan helal. Helal lan Oğuzcan.
Harbi ya en başta bastı hala da ölmedi ya.
Hala.
Helal olsun ama nasıl Barbara
Hala.
Evet.
ya.
Sokağın yılanlar öne geçiyor. Zaten öndeydik. Yaşa lan Oğuzcan sen.
Gerçek taktik.
açalım ya farklı.
Ama ben
Şimdi Erşan'ı izliyoruz.
Giriyorum ben o zaman işte.
10 tane daha izler.
Şimdi Erşan'ı izliyoruz. Basık mı? Tam klanın isteği kaç dakika var?
Ne?
Klan isteğine.
Klan isteğime kaç dakika var? 12 dakika var.
Uğur bende yıldırım var bu arada. Bir şey olur mu? Dondurma yok.
Aa, yıldırımı kim attı oğlum sana?
Bilmiyorum 61'i.
Allah Allah.
Ben atmışım.
Yıldırım bekle o zaman.
Bu pis salak 2 yıldız almış. Onu da alayım mı?
Evet alabilirsin.
Alabilirsin onu da.
Bu çocuğu.
Al hemen seni de izleyelim.
Yıldırım siliyor mu Uğur?
Ama işte
Seviyesiz bir de amına kodum yıldırımı ya.
Sil sil.
Uğur attım.
parayla çıkartamıyoruz mu ya?
Parayla neyi çıkaracaksın lan?
Ezlere.
Çıkarabiliyorsun, elmasla çıkarabiliyorsun. Evet Oğuzcan sendeyiz.
Şimdi
Hadi bakalım.
büyüm var mı? Bari büyüm olsun.
Yaşa yani.
Uğur büyüm var mı?
Erşan 98'de kalmış.
Büyüye nereden bak? Aynen.
Orduya gir orada.
Oynayalım. Aynen.
Çat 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 salla sana. Erşan 2'ye mi saldırıyordun 3'e mi?
3'e.
Hiç alamayacak gibi duruyorum da neyse.
Ben 6'yı saldırıyorum.
Hadi izliyoruz bakalım.
Ya alamazsam bir hakkım daha var amına koyayım.
Sen 7'ye de saldırayım.
Ama bir hakkını oraya saldıramıyorum. Başka bir yere saldırmak zorunda kaldım.
Ya sikerim öyle nasıl ya.
6'ya saldır.
7'ye mi saldırayım?
6 6.
6 mı?
Aha. 7'ye Erşan alır.
Ya Rab. Oğlum bu köy ne böyle?
<laughs>
Çok zor. Nasıl ya?
Çok zor değil mi?
Olsa nasıl alamadım, aldım bunu? 98.
Ya kolay bak, kolay kolay bak. Şey yap. Sol üstte ve altta şey var. Ordu kampları var. Onları unutma bak.
Bak bak Uğur. Taktik bak.
Allah Allah. Biraz daha geriden asılın ya öfkeleri. Daha bir bar var, bir bekle bir insin ya yere.
Olmaz.
<laughs> Karakter hoba derken öfkeleniyor havada. Yoksa senin barbarın kendi özelliği mi bu?
Barbar dedi. Aynen. Benim öfkeli barbar diye yeni bir tür.
<laughs> Yeni bir türüm hocam.
Oğlum çok uzun sürdü bu ya.
Bak rekor şu an
Bende balon vardı mecbur. Balonlarla gelebiliyorum.
3 kişi izliyor bu arada.
Balonlar da amına koyayım çok yavaş.
Harbi, harbi 3 kişi yüzüyor bu arada.
Rekor da kırdık bugün. Klan rekoru.
Yaşa lan Oğulcan yine.
Ha iyi bak. Seninkiler ayrıldı. İyi güzel. Benimkiler tek bir yere gidiyordu amına koyayım çocukları.
Oğulcan iki tane barbarın havaya uçtu.
Olsun.
Koyar mı be?
Yaşa lan Oğulcan.
İzafiyattır onlar.
Yaşa lan Oğulcan. Harbi yok ettin ha.
Koşuyoruz.
Harbi yok ettin. Şimdi sıra Erşan'da. Erşan'ı izleyeceğiz.
Tabii efendim.
Eyvah. Bizim profesyonel e-sporcu izleyeceğiz şimdi.
Buzdolabı.
2 yıldız garanti vur.
Hala 2 yıldız diyor. Fullememiz lazım. Bu klanda böyle 30'da 30 göreceğim hadi.
Şimdi 12 tane ejderim.
Oğuzhan hangisine saldırıyor?
Şimdi dur bakayım bu cehennem kulelerin canları kaç ya?
Oğlum neyse senin savaşın.
1500.
Oğuzhan 3'e mi saldırıyor?
Evet.
Mur.
Efendim.
Ha?
Efendim 3'e saldıracak evet.
Oğlum onu demiyorum lan. Cehennem kuleleri var diyorum. Bak seviye 1 amına koyayım. İndirim ikisini de. Hava patlatıcılarını da indiririm. Savunmalar zaten tırt. Hava savunmaları.
Tamam sen biliyorsun senin taktiğin. Olabilir.
Olabilir. Tabii efendim.
O zaman kraliçelerin de biraz
Olmaz.
Aman.
yaklaşmasını bekle Barbar'la ikisinin. Onlara da hasar vursun. Onlar da ölür.
Oo.
Oğlum klana bir çocuk beni yenebilir misin diye bir şey atmış. Hemen yeneyim mi?
<laughs> Yen izliyorum ben de canlı izliyorum.
Saldırdım.
Saldırıyor mu?
Saldırdım.
Heh, dur Erşen'i izliyoruz.
Saldırdım.
Ezere etmedim.
Dur bekle.
Erşen'i izliyoruz.
Gir bakayım içine.
Nerede bu?
Barbaracık daha yaklaş.
Evet hadi bakalım.
Yaklaş.
Hani saldırmamış ya daha.
Saldırdı saldırdı 3'e baş.
Ha, ben geçten izliyorum.
Evet. Cehennem Kulesi X'ye hava patlıcılarını falan aldı.
Bir tane kaldı. Ne yapsak? Şöyle atalım ya. Önden gireceğim zaten.
Bu mor sakallı ne iş yapıyor?
İki de oraya. Ve şunları aldık. Şöyle.
Mor sakallı şey gücünü kullanırsan kaç level olduğuna göre. Şu an Erşan'ın ona gücünü kullandığında ordusu alanın içindeyse 2 saniyene falan hasar yemiyor. Tabii levelini yükselttikçe daha fazla uzuyor bu saniye.
Kalkan.
Aynen kalkan gibi bir şey, hasar yemiyor yani ordun.
Oğuzhan ejderhaları yanıyor gibi.
Yanıyorlar.
Gerçek bir ganimet avcısı. Bu büyük sakallı olan mı?
Evet sakallı olan.
Boluna bak taş olur. Oğlum birisi okçu arbelet atıyorlar, onu öldür.
Yok ya, bir şey olmaz.
Helal lan Erşan. Helal lan kardeş.
Bak gidiyor zaten bak. De bombayı gördün mü? Bak nasıl gidiyor oraya amına koyayım. Tık tık. Şöyle bir de hop şunu da basayım aklıma gelmişken.
Siz mezarlık koyanları anlamıyorum. Ne kadar gereksiz bir tuzak.
Evet. Erşan Beyler de 3'ü fulledi. Yaşa lan Erşan.
Dur bir de şapkasıza gireyim 7'ye fırlayayım.
Bu köyü ben de alırdım.
Tamam seni izliyoruz. Ya şey atmış orada Yusuf. Hadi saldır falan yazıp duruyordu. Girdim bir tane elektro attım, öldü hepsi. Sağ sola falan öfke attım.
Bir tane mi attın?
Bir tane attım.
İyi atmış.
Atarım. Diğer hesapla girdim, tokatlı <laughs> geldi çocuğu.
Şimdi baba. Hı, bunun kale, Uğur şunu kaleye doldur be.
Ne istiyorsun? Balon mu istiyorsun?
He, at kafana göre işte.
Tamam balonlara gönderiyorum hocam şöyle. Gönderdim.
7. seviye bu iş. İyi iyi akar akar.
Karşı takım birincisi büyük haksızlık.
Hadi bakalım. Niye?
Bilmiyorum. Hiç etik ahlak kalmamış. Yani
Karşı takım birincisi korkudan bana değil de 3 numaraya saldırmış. Bizim takım.
dördü saldırmış bir de.
Bana bile saldıramam.
Bir de 4'e mi saldırmış?
Evet.
Yani.
Bu ne korkaklıktır.
Alıyorum Uğur.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Fox'tayız. Fox TV'deyiz arkadaşlar.
30 saniye var şimdi bak. 1, 2, 3, 4, 5.
Tabii klan kalelerin içinde askerler yok.
Hepsine, hepsine 6 tane bak.
Full saldırı basıyorsunuz.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amına koyayım yanlış yere gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oha olsam bu ya. Buna da yenilmezsin.
Yok be yeni nereden çıkardım.
Onlar kim söyleyecek?
Bitti oğlum bitti. Bak hava savunmaları komple bitti. Hiçbir şey yapamaz şu an bana.
Bak şu bir. Anam sikim ölmedi. Şu bir. Hadi şu da iki. İnşaat şeyleri.
Oğlum yanında bir tane balon bıraksaydın ha.
Onun sağ tarafta sol tarafta inşaat şeyleri vardı. Onları aldım.
Alay ediyor ya.
Evet.
Acısa da öldürmez. Allah Allah. Ya yine yok ettik. Yılanların gücünü gösterdik mi peki rakibimize?
Tabii ki.
Nerede bu arada? Altımızda inliyorlar.
Aynen öyle.
Balonlar çok yavaş olduğundan yarım saatte ancak kesebiliyoruz işte. Yani ejderler olsaydı böyle bir bittiydi. Şu an bitti yani. Oğlum 4 kişi izliyor. Bu ne amına koyayım?
Gerçek grup
Bizim klan izliyor işte. Bizim klan böyle yalan. Biz yılanlar olarak birleşiyoruz savaş günlerimizde ve izliyoruz her şeyi. Allah Allah.
Kız. Oğlum gene bir garanti iyi.
Benim attığım balonlar yamalı. Yamalı yamalı gözleri.
Her tarafım yama yama. Yama yama. Bitti Uğur, bu kadardı.
Ben giriyorum o zaman.
Gir.
30 falan oldu herhalde.
Seni izleyelim.
Benim oyun takıldı. Ha, aynen.
Kilas Nihat. Yenebilir misin demiş.
Aynen
Saldır dedim.
Şimdi şunu yıksam. Bir tane cehennemi tekli tamam mı bu çocuğun? Şunu yıksam.
Aa, başkası girdi.
Ha. Orduma bakayım.
saldırdı Uğur 1'e.
Zihnen ve bedenen giriyorum Oğulcan.
Direkt girdim. Sonra uzat uzay
Lan iyi ki beni satıyor. Giremiyorum.
Okçu kraliçenin ağzına sıçtım.
Yetişeceğim. Ortasında yetişeceğim ben savaş.
Bir de şunu alalım o zaman, tamam mı? İki şuraya.
56 olur.
İki şuraya. Ne Oğulcan?
56 buçuk kraliçem olur. Bu ejderhalar biraz yavaş atıyor ama hızlı tek atıyor.
Çok kötü attım.
Ya bir şey diyeceğim.
Şeyi çok kötü attım.
İnternette genel olarak bir problem var ya.
Her şeyi çok kötü atıyorum şu an.
Rastgele.
Dur bekle şimdi. Şuradan şunu da dondursam. Şunu da şuraya atsam. Dur bekle bakalım. Bu savaş üçlenmeyecek gibi.
2 oldu. 3 oldu.
Ya iki oldu da üçlenmeme durumu var. Okçu kraliçenin biraz daha temizleme yapması lazım. Evet üçlenmedi. İkide kaldı bu ya. Kötü oldu. Ya şeye çok kötü girdim. Çokluyu atamadım. Tekliye gitti. Buzun teki. O kötü oldu.
2 3 deriz. 1 puan da şey.
Ben şimdi oraya üçleyeceğim zaten.
Neremi neremi gözlerimi. Barbar'ın olmayışı çok kötü ya.
Barbar bende de yok Uğur.
Ya oğlum siz düşük köylere saldırırsa sorun olmuyor da.
Evet. Neyse ya zaten adam birincisi 3'te 4'e saldırmadım. Bu savaş full garanti bizde.
Ya oğlum bu savaş zaten free free. Bu savaştan sorun yok.
Hı. Amacımız şey yap. Full koy şey böyle 30 yıldız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamın ağzına.
Hı. Uğur 2 de çık bakayım.
Onu da şey yapacağım, buna bir tane dondurma at.
Tabii efendim şöyle ikinci seviye bir dondurmamız geldi.
İkinci seviye amına koyayım. Düşese kadar zaten süresi bitecek.
Basamadık, basamadık. Ama basacağız Uğur.
Ben de
Köyümüz gelişiyor yavaş yavaş.
Bakmadım bile köye zaten kötü köy diye.
duvarları benimle aynı seviyor oğlum bu köyün.
Ne olur ya işte.
Çok ayrık yapmış ya. Elektrociler pek işe yaramayacak bu köyde.
Ne lan? O tutan ne balonları?
Kasırga ya.
Yani yakıyor uzaktan gibi bir şey.
Kolay işlenecek zaten bu.
Neyse ondan onun salatalık verdim.
Lan bak abi elektro Uğur gidiyor bak bir tane bina.
Sinyal zaten yarım saatte bir vuruyorlar. Taş üstünde taş, baş üstünde.
Ya balonu buga girdi amına koyayım. Saldırmadan geçti.
Bak kasırgaya yakalandı alttaki elektro. Ha. Allah'tan leveli düşükmüş.
Hasar veriyor mu?
Ya pek fazla vermiyor da öyle bir 3 saniye 4 saniye tutuyor. O kötü oluyor işte.
Ha.
İyi her ordular gitmedi. Evet.
Easy easy.
Şöyle 29 yıldızda ah lan.
Bir sadakamız oldu.
Evet. Evet, bir yıldız alamadık. Kötü oldu, ben bir fullleyemedim.
Uğur bir hakkım daha var deneyeyim mi?
Adene zaten ganimete gir. Başka bir şey yapamayacaksın.
Ama ben bunu bir sikim alamam da.
Altlara gerek yok. Ganimete gir. Bir şey olmaz. İzliyoruz hadi.
Şimdi 12 tane ondan ondan bir de ondan. Hmm. Ha, bana o kaya balonu atman lazım ama.
At işte.
Bir saniye.
Neler oluyor hayata? Görüyorsun değil mi Oğuzhan? Yine yok ettik adamların içinden geçtik ya.
Gerçek klan bak klanları 4 seviye. Ama klan olamamışlar.
Olamamışlar. Bak biz kaç seviyeyiz?
1.
1.
1.
Yeni başladık. Daha dün kurduk. Evet arkadaşlar, bu arada klanımıza gelmek isteyenler hashtag'imiz budur. Hadi lan Erşen, sen şuraya biri fulli ver be.
Biri mi?
He.
Aa, hepsi. Bak, şimdi bak bölge bölge ayırmış Uğur. Bak sağ ortadaki üstteki bölgeyi aldım yeter bana.
Yaşa ya.
Tabii efendim. Bak şimdi bunun seviyesi kaç amına koyayım. Ben buna şimdi. Oğlum ne ya?
Büyük koruyucunun özelliğini burada çok kötü bastım.
Hadi bakalım. Hadi bahisler arkadaşlar. En fazla %10, yüzde kaç alabilirim?
%40 diyorum ben.
Ben alır alır bir yıldız alır buradan.
Sen Uğur.
Yüzde
Alırsın %50 60 falan alırsın buradan.
Yüzde ver.
2 yıldız.
60 mı diyorsun?
60 alırsın ama bir yıldız.
2 yıldız. Zor hocam. O cehennem kulelerini görmüyor musun amına koyayım?
Bir şey olmaz ya. Zaten benim cehennemde balonlarımı cehennemler bitirdi. Aga. Yanlış attım bu zorda ya.
Hmm.
Vurmayan tekliğe cehennem kulesi attık amına.
Selamünaleyküm. Saldır dedik.
Allah Allah. Başkanımız girdi hocam.
Direkt canlı izle.
Selamun aleyküm baba. Öyle.
1981 klanı
Hepsini saldım şuraya. Arkasına. Dur. Vursun. Kaya balonu da. Şuraya. Şöyle şöyle atalım.
gerçek okçuyu nasıl kullanılır?
İşte böyle okçu kraliçe böyle kullanılır işte.
Evet. O zaten yarısı gitti.
<laughs> Okçu kraliçe gelese kadar <laughs> aslında bana şeyden atsın ya. 10. Binanın oradan atsaydın. 10. köy. Biraz yakın oldu bu. Ya Nihat ne diyorsun ya?
Klan üyelerimize de çok saygı duydum.
Şimdi ya, teknelerin kesin
Evet evet. Teşekkür ettiler bana da asker attım diye. Diğer hesaptan durmadan asker atıyorum ya.
Hmm. 133. Üçte birini bitirdim Uğur.
Biz gerçek tactical genius olsan
İşte gerçek taktiği <laughs> buradaydı. <laughs> Buradaydı ve şimdi gidiyor. Evet
o okçu çok iş yaptı.
o okçu bitirdi zaten oyunu. Aynen o okçu zaten oyunun kaderiydi.
Aa, siz de yıldırımları görmediniz amına.
Attın mı?
Yıldırımın nereleri saldı? Tekrar bizde bak amına.
Ben diyorum biz hiçbir hava savunması yıkılmamış.
Bak haritaya bakmadım bile.
Hava patlatıcısı yıkılmamış. Üfleyen şeye yıkılmamış. Savunma yıkılmamış. Bu çocuk nereye attı yıldırımları derken bir düşündüm. Neyse hepsi videoda çıktı zaten Erşen rezilliklerin.
Tabii efendim.
Klan oyunlarına sal.
Klan oyunları var ha, lig. Klan oyunları değil de lig yani, lig var. 7 saat sonra
Ne zaman oluyor?
Ama nasıl oynanıyor?
bitecek. Ligi. Her gün savaş olacağım bir hafta boyunca. Ondan sonra madalya alıyorsun. Madalyada istediğin şeyi alabiliyorsun mağazadan.
O duvar alacağım çünkü.
Ben cahil. Nereden giriyoruz oyuna?
Bir duvara 1 milyon veremem ben.
Lig savaşları.
9 milyon şeyim var amına koyayım. Altın depom var.
Vereceksin.
Sikerim.
Vereceksin, yapacak bir şey yok.
Sikerim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutun. Abone de olmayın.
<clears throat>
İyi günler.
Barbarla kalın.
Hadi siktir git.